Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda ara kablo olarak kullanmış olduğum bu prizlere ışıklı anahtar takmaya karar verdim. Yapacağımız işlem basit de olsa bu konuyu sizlerle de paylaşmak istedim. İsterseniz hemen işlemimize başlayalım. Öncelikle takacağım anahtarı sizlere göstermek istiyorum. Anahtarın iki girişi ve iki çıkışı bulunmaktadır. Giriş kısmına faz ile nötrü bağlayarak anahtarı açık konuma getirmemiz durumunda çıkış kısmından faz ile nötrü alabilmekteyiz. Yani bu anahtar faz ile nötrü aynı anda açık ya da kapalı konuma gelmesini sağlamaktadır. Şu ortadaki çıkıntı bu bölge ile bu bölgenin birbirinden ayrı ayrı olduğunu gösterir. Yani bu aradaki engel bu iki bölgeyi birbirinden ayırmaktadır. Aynı zamanda bu çıkıntı şu iki ayağın birbiriyle aynı olduğu, diğer iki ayağın da birbiriyle aynı olduğunu ifade etmektedir. Yani anahtarı açık konuma getirdiğimizde bu iki ayak kısa devre haline geçecek. Bu da bununla kısa devre haline geçerek birinden faz, diğerinden nötr olacak şekilde voltajın geçmesini sağlayacaktır. Kesinlikle bunu ters bağlamayın arkadaşlar. Kalkıp da faz ile nötrü birini buraya, diğerini buraya bağlamayın. Bu şekilde bağlarsanız anahtar açık konuma geçtiği anda kısa devre oluşacağından faz ile nötr çakışacaktır. Şu işaret anahtarın kapalı konumda olduğunu, diğeri ise anahtarın açık konuma geçebileceğini ifade eder. Anahtar kapalı konumdayken aynı hizaya bakacak şekilde arkasını çevirdiğimizde şu iki ayağın voltaj girişi olduğunu gösterir. Yani faz ile nötr bu iki ayağa bağlanmaktadır. Hangisi faz, hangisi nötr oldu fark etmiyor arkadaşlar. Anahtar açık konuma geçtikten sonra şu iki ayaktan da biri faz, biri nötr olmak üzere voltaj çıkışı alabilmekteyiz. Voltaj girişini şu iki ayağa yanlışlıkla bağladığımızı varsayalım. O zaman da anahtarın içindeki lamba açık kapalı fark etmeksizin sürekli yanacaktır. Ne demek istediğimi göstermek istiyorum. Anahtar girişine krokodil kablo bağlayarak voltaj vermek istiyorum. Gördüğünüz üzere anahtar açık konuma geçtiğinde öndeki lamba yanmaya başladı. Bu durumda anahtar açık konumdayken faz ile nötr şu iki ayaktan çıkmaktadır.
Faz ile nötrü yanlışlıkla diğer ayaklara bağladığımızı varsayalım. Voltaj veriyorum. Gördüğünüz üzere anahtar kapalı konumda olmasına rağmen lambamız yanıyor. Anahtarı açık konuma getirdiğimizde de lambamız yanmaya devam ediyor. Bu şekilde bağlamamız durumunda lamba sürekli yanacağından dolayı yanlış bir bağlantı yaptığımızı anlayabilmekteyiz. Voltajı kesip işlemimize devam edelim. Prizin içini açmaya başlayalım. Bu girişlerin biri faz, biri nötrdür. Şu giriş topraklama hattının buraya bağlandığını gösterir. Ben topraklama hattını kullanmadığım için burayı devre dışı bıraktım. Kabloyu devreden sökmeye devam ediyorum. Anahtar montajını şu bölgeye yapmamız gerekir. Dikkat ederseniz anahtara ayrılan kısım gösterilmiş durumda. Bu bölgeyi maket bıçağıyla kesip içini oyarak işlemime devam ediyorum. Anahtarı yerine takıyorum. Sağlam bir şekilde yerine taktık. Bu iki kısa kablo ile birlikte ara kablomuzun uçlarına şu dişi kablo uçlarını takmaya başlıyorum. Dişi kablo uçlarını bağladım. Anahtardan çıkan faz ile nötrü birini buraya, diğerini buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Benim ara kablo iki çıkışlıdır. Şayet sizinki üç çıkışlıysa ve bunlardan biri sarı renkli ise o sarı renkli kablo topraklama olacağından dolayı onu da buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Montaj işlemine devam ediyorum. Voltaj girişini bağlıyorum. Şimdi de voltaj çıkışlarını bağlıyorum.
Anahtardan gelen voltaj çıkışlarını da prize bağlıyorum. Dip taraftan oynamaması, yani sabit durması için kablomuzu sıkıştırıyorum. Her şeyi sağlam bir şekilde yerine bağladıktan sonra alt kapağı kapatarak işlemime devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yaptığımız işlem bitmiş durumda. Son olarak prizin çalışıp çalışmadığını denemek istiyorum. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza ilk defa konuk olduysanız diğer videolarda göz atabilirsiniz. Bu video ile ilgili soru ve görüşleriniz varsa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.